Panorama ile ilgili bazı şeyler hazırladık. Bu panoramayı yapacağız. Dün sizden gelen talepler doğrultusunda ben birkaç şey derledim. Bu konunun kulağa kesiklerinden olduğu için Zadik, senin bir 5 dakikanı alacağım. Konumuz çünkü yayın ihalesi. Şimdi biliyorsun Exxen diye bir şey hayatımıza girdi. Şampiyonlar Ligi'ni oradan izliyoruz. Saadettin Saran'ın arayüzü çok güzel. Bir hatırlatma ve bilinmesi gereken 5 yıllığına 500 milyon dolar diye girilen ve 16 sezonun tek resmi yayıncısı olan digitürk yani Beinconnect 2021-2022 sezonunda artık tek başına değil. Bunun da güzel bir yanı var. Oldukça fazla sayıda insan gelecek. Bu arada Ufuk Küçük Can Binlik Kulübü için çok teşekkür ederiz. Hangimaça@gmail.com'a cebinize atarsanız hemen sizlere dahil ederiz. Bu panoramayı yapma sebebim şimdi Zadi'ye birkaç şey soracağım. Naklen yayın ihalesi son tarihi 14 Şubat. 150 bin TL veren kurumlar 14'e kadar teklifini verecek. İhale komisyonu tarafından değerlendirilecek. Kimilerine göre 8, kimilerine göre 12 tane firma ilgilendi. 8'i ihale dosyası aldı. Önümüzdeki sezondan itibaren 3 lira 5 senelik bir anlaşmadan bahsediyoruz. Voley'den sevgili Yağız Sabuncuoğlu'na göre şartnameleri alan 3 kurum var. Bein, Saran ve Turkuvaz Medya. Enteresan. Şartnamenin haricinde de ön bilgi alıp şeylere, Futbol Federasyonu'na soruları olan, dostane sohbetleri olan yerler olduğunu biliyoruz. Yıllık 250 milyon dolar gibi yeni kurdan yüksek bir maliyet. 4 ana paket oluşacak. Paket 1 tamamını kapsayabilecek gibi 4 ana paketten paket 1 A, B, C, D ve F olarak 6 alt paket var. Paketin birinci paketi alanlar en güçlü tek yayıncı olabilecek diye düşünüyorum. Sevgili Zadik, atladığım, zıpladığım bir şey var mı yayın ihalesiyle ilgili?
Yok, gayet güzel. Zaten ekranda da görüyoruz şartnameyi ve giren kanalları. Şimdi son dönemlerde, yani naklen yayın konusunda son dönemlerde yayıncı kuruluşta ciddi problemler var. Yani yayıncı kuruluşta kulüpler arasında yayıncı kurumla bu yayınların yayınlanması konusunda ciddi problemler yaşanıyor. Güvenilir kaynak açısından da bunu yani şey için söylüyorum, yani izleyici bakımından da yayıncı kuruluş güvenilirliğini kaybetti. Zaten onlarda da bir memnuniyetsizlik durumu var. Dolardı, euroydu, yükseldi, alçaldı derken onlar da bir memnuniyetsizlik içine girdiler. Buradan mutlaka bu yayın ihalesinden ben güçlü bir ihale çıkmasını bekliyorum. Yani alan kurumun bu hangi yerden girecek? Senin dediğin gibi çok çeşitlilik var işin içerisinde. Mesela kanallar, yani kanalı olan kulüpler görüntü alabilecek. Bir dakikalık yayınlanma görüntüsüne falan. Bu açıdan belki bir avantaj olacak. Şimdi Turkuvaz Medya dedin. Ana şeye katılmış Turkuvaz Medya. Tabii yayıncı kuruluşun şu anki güçlü konumu, eli güçlü konumu bence her geçen gün biraz daha zayıflıyor. Bunun karşısında yani Saran grubu ve Turkuaz Medya'nın girmesi bir birliktelik olabilir mi? Benim aklımda olan konu bu. Yani bir konsorsiyum olabilir mi? Sonuçta ekrana getirdiğiniz 3 kanalın ikisinden biri olan Turkuaz Medya açık kanal. Ve şu anda takdir edersin ki maç yayın en rahat veren kanal, en rahat alan kanal. Yani TRT ile birlikte Turkuaz Medya'nın A Spor maçlar bittikten kısa bir süre sonra görüntüleri yayınlama hakkına sahip bir kanal. Şimdi bunu daha da ileri götürmeye çalışacak Türkiye Kupası da Turkuaz Medya'da. Ben bir konsorsiyum olabilir mi? Burada haftada bir maç açık kanala, işte haftada bir maç açık kanala verebilir mi? Diğer yerlerde olduğu gibi. Yani burada belki Saran grubu belki kazanacak. Saran grubu bunu haftada bir gün açık kanal olarak Turkuaz Medya bir maç yayınlama hakkı verebilir mi? Bunları düşünüyorum daha şey bakımından. Ben diğer tarafın daha kıymetli olduğunu düşünüyorum. Tamam, bir yayıncı kuruluş olacak. Şu anda ister beğenelim ister beğenmeyelim. Yayıncı kuruluş var. Ve bu ihaleden bir kuruluş daha çıkacak. Belki beIN Spor'da kalacak. Belki de başka biri alacak. Ama benim için değerli olan maç görüntülerinin yayınlanması. Yani şeffaf bir şekilde. Yani izleyemeyenler için işte 3 dakika dinliyor. 3 dakikalık bir sunum veriyor. 3 dakika, o da şu saatten geçtikten sonra diyor. Ya burada ciddi sorunlar var. Şimdi takip ediyoruz sosyal medyadan. Sosyal medyadan taraftarı olan, tuttuğu takımdan taraftar grubu yayınlanmayan görüntüleri yayınlamaya çalışıyor. Ve sürekli tezip yiyor. Yani uyarı geliyor. Yayınlayamazsın diyor. O da diyor ki ya yayınlamak istiyorum. Benim hakkım yendi. Ekranda göremiyorum. Yayınlamadılar diyor benim görüntümü. Bizim takımın görüntüsünü yayınlamadılar diyor. Yayınlamak istiyor. Fakat engelleniyor. Yayıncı kuruluş buna hemen engel koyuyor. Bu açıdan da bu ihalenin biraz daha makul seviyelerde iyi bir rakama, kulüplerin de kazanabileceği bir rakama geleceğini umuyorum. Öyle bir ihale olacağını umuyorum. Yorulduğunu düşünüyorum. Zaten yayıncı kuruluş şu anda hem yorgun hem de memnun değil. Bakın, yayıncı kuruluş memnun değil yayınlamaktan, para kazanamıyorum diyor. Param öldü diyor. İşte şu diyor, bu diyor. İzleyici de memnun değil. İstediğini alamıyor.
Bu bakımdan bu ihalede güçlü bir şekilde bir kurumun alması Türk futbolunun yararına olacak. Yine söylüyorum, aklımda olan bir konsorsiyum olabilir. Belki karşı grup. Aslında ben hani kendi açımdan mahsur yok herhalde bunu belirtmeme. Yani ben bir D-Smart Saran birlikteliği de bekliyordum. Yani buradan bir güçlü birliktelik yaparak yayın hakkı ihalesini ama D-Smart görmedi değil mi? Yok.
Yok.
Yanılmıyorsam. Yok.
Ama o üçünü biliyoruz ama o 5 taneden biri mutlaka D-Smart olacaktır diye düşünüyorum.
Onlar evet, kesin.
Bu arada sana bir soru daha var.
Yani şimdi, evet, bu
O soruyu soracağım ama öncesinde Evren göremeyeceği için ben Hasan Bey'in sorusunu Evren'e iletmiş olayım. Yunanistan Süper Ligi'nde Atromitos Lamia maçı KG olur mu diye sormuş Hasan Mehmet. Evren Zerecan yazarsan sevinirim. Sezgin üyemiz de Zadik sana Atletico Bilbao maçında Valencia karşısında kornerler gelebilir mi diye soruyor. Bence kolay gelecektir 8.5 üst. Sen ne dersin?
üst buçuk üstte beklediğim korner adedi. Yani yüksek bir korner bekliyorum karşılaşmadan. Özellikle maçın başında tempolu başlayıp kornerler gelebilir.
Bu arada sen de ben de yılların tecrübesi olarak şeyi biliyoruz. Yani bir maçı yayına vermek, işte spider kameraları koymak, tepeden çizmek, yapmak, bunlarda da bir teknolojik ilerleme oluyor ve hepsi euro bazında fiyatlar var. Onlarca kameraman, ekipman, kesintisiz güç kaynakları gittisi geldisi. Şimdi hazır olmayan medyalar için bunu soru işareti ediyorlar. Birinci hikaye bu. İkinci hikayede yine Rami'nin hatırlattığı ihalenin düşük bedelli gideceği. Çünkü 5 seneliğine 500 milyon dolar denildi. Sonra bir dolar sabitlemesi gibi konuşmalar oldu. 290 milyondayken bir yayıncı kuruluşla Futbol Federasyonu arasında bir gelgit oldu. Yani buraya girmek şu da var, sadece girmek değil, yani kiraya verirsin evini ama kirayı alabilmektir önemli olan, düşük veya yüksekten. Ben bu krizde, bu bitik futbol ekonomisinde bu işlerin biraz yüksek maliyetlendirildiğini görüyorum. Yani 250 milyon dolar bugünün anlamıyla çok yüksek. Ben düşük anlamda da bir ihale bekliyorum. Sen ne dersin?
O noktaya katılıyorum. Belki kur sabitlenmesiyle bu ihalenin daha makul seviyelerde olabilme ihtimali yüksek gibi gözüküyor. Ama ben çok net söylüyorum gördüğüm kadarıyla yayıncı kuruluş memnun değil, mutsuz ve bunu yayına yansıtıyor. Benim için değerli olan bu. Yani mutludur, mutsuzdur, başka şeyler var. Ama bana yansıtıp da izleyici olarak ben bundan rahatsız oluyorum ve işte Mümkün o kadar seyrediyorum karşılaşmaları. Ve rahatsızım. Yani bir şeyler var yani. Memnuniyetsizlik var. Bunu da bize yansıtıyor. Pozisyon seçiminde, pozisyon tekrarında her açıdan ciddi sorunlarla karşı karşıyayız. Ben senin dediğine şöyle katılıyorum. Baştan her şeyin adı konsun, her şeyin rengi belli olsun. Gelecek olan ihaleyi alacak da yarın şu anki olduğu gibi ben zarar ediyorum, ben şöyle oldum, ben böyle oldum deme şeyi kalmasın. Baştan kartlara dağıtırsın, baksın işine geliyorsa, uygunsa gelsin bu ihaleyi alsın. Ama Türk futboluna, kulüplere, seyirciye bu açıdan da bir kazanç elde etsin. Bu açıdan çok büyük eksikler var. Kulüpler isyan ediyor. Seyirci isyan ediyor. Yayıncı kuruluş kendi isyan ediyor zaten. Ben zarardayım diyor. Senin dediğin gibi yayın haklarında da maçları iki kanala veriyor. Şey için, özet görüntüler için 3 dakikalık. Orada da zarar ettim diyor. Her türlü onlar isyanda. Ben de haklıyım. Ben de ciddi bedel ödüyorum sonuçta karşılaşmaları izlemek için. Her şey iyi olsun. Bu arada özellikle tabii bu yayın ihalesinde Türk sporunun kazancı olsun, Türk futboluna artılar getirsin. Ben de karşılaşmaları izleyeyim. Ama şunu özellikle rica ediyorum. Bize taahhüt edilen pakette ne varsa bu olsun. Bir bakıyoruz şu lig gitti. Bir bakıyorum o ligi kaldırdık. O ligi iptal ettik. Yani izleyiciye bir ürün satıyorsunuz. Bir hafta, iki hafta sonra bir bakıyorsunuz o lig yok. Ne oldu? O ligden çıktım. Kurtarmıyor gibi bahaneler de olmasın. Ben şeyle katılmıyorum. Yani şöyle katılmıyorum. Alacak firma işte hazır mı? Ekipmanı var mı? Yani gördüğüm 3 firmada şu anda güçlü firmalar. Zaten Saran grubu değil mi, İngiltere vesaire tüm karşılaşmaları yayınlıyor. Yayın hakları elinde. Stüdyolarına gidiyoruz. Her şeyleri var. Bu anlamda Turkuvaz Medya tabii şu anda konum olarak tabii ki çok rahat. Konum olarak çok daha eli güçlü her açıdan. Onlar nasıl girecek ihaleye? Hangi yerden yayınlayacaklar? Tabii kendileri anlatır onu. Ben tek bir şey istiyorum. Bir tüketici olarak, bir futbol sever olarak kim alırsa alsın ihaleyi baştan itibaren her şeyi ortaya koysun. Hiçbir soru işareti kalmasın. İleriki haftalarda 5. hafta, 10. hafta ben gittim, ben zarar ediyorum, işte kurtarmıyor, işte şöyle oldu, böyle oldu diyerek bize bunu yansıtmasın. Şu anda yapmasın.
Mızıkçılık yapmasın.
Şu an
İki tane konu var.
Biri teknik açıdan zaten bunu outsource edebilir, dış kaynak kullanabilir, çok profesyonel ekiplerle çalışabilir. Her şeyi kendi bünyesinde barındırmak zorunda değil. İki, tüketiciden evvel futbol kulüplerinin %80 atar damarının geçtiği yayın haklarında kulüplerin nefes alması. Son adımda da üç, bizler. Yani ben yıllardır online izlediğim bu yayıncı kuruluşunda kaç dakika geriden geldiğimi, Sarper kaç dakika geriden izliyor, hangimiz önden izliyoruz, hangimiz arkadan izliyoruz, hiçbir şey anlamış değilim. Yani sonradan giren bütün yayın kuruluşları multi ekran, üçlü ekran verebiliyorken biz aynı anda maçları bile izleyemez hale gelmiştik. O yüzden girecek olanlar lütfen teknolojiye güzel yatırım yapsınlar. Son kullanıcı ödüyor bütün bu paraları. Tabii ki reklam verenin de payı var. O yüzden rica ediyoruz. Evet, 14 Şubat'ta yine belki 14 Şubat haftasında yine Zadi'yi alır biraz sohbet muhabbet ederiz. Kulağımıza gelen ihale sonuçlarını sizlere fısıldamaya çalışırız. Herkese bol şans.
Bol şans.